Komiserim, beni aramışsınız.
Bunun için çağırdım.
Döviz fişi.
Bravo. Olay günü 1000 dolar bozdurmuş.
Sizce bir alakası var mı?
Bilmiyoruz. Emre bak bakalım bir şey çıkacak mı? Bir şey bulursan haber ver.
Baş üstüne.
İyi günler.
Buyurun. Bir saniye. Sevenler Döviz Bürosu. Aa, evet hatırladım. Tuğçe Hanım biraz önce geldiler. Sizi hemen bağlıyorum.
Efe Tuğçe'yle nişanlıydı o zamanlar. Başka bir kız da yoktu.
Hoş geldiniz.
Başkomiser Orhan.
Tuğçe.
Biliyoruz. Komiser Selim.
Anlayamadım. Nereden biliyorsunuz?
Melike Hanım'ı tanıyor musunuz?
Evet de <laughs> neden soruyorsunuz bunları?
Burası size mi ait?
Babamın. Arada bir uğrarım ben. Aslında hemşireyim ben.
Melike Hanım 2 gün önce buraya gelmiş galiba.
Doğru, uğradı. Ne işin var senin burada?
Görmüyor musun?
Buranın babamın olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Beni görmeye mi geldin?
Sence de artık barışmamızın zamanı gelmedi mi? Ya en azından Efe'nin hatırı için. İnan benim için de çok zor. Ya tabii senin için daha zor. Neredeyse evlenecektiniz.
Efe beni bırakıp gitti.
Anlayamadım.
Terk etti.
Sonra ne oldu?
Sonra birden boynuma sarıldı. Kendisinin de zor günler geçirdiğini ama yeniden birine aşık olduğunu söyledi. Sonra da bunu bana verdi.
Ne o?
Neckplate.
Evet, anladım. Yani bizim anlayacağımız şekilde.
Gitar sap bağlantısı da diyebiliriz.
Neden verdi peki size?
Efe'nindi çünkü.
Bir müddet bize kalabilir mi?
Tabii alabilirsiniz de neden soruyorsunuz bunları bana?
Melike Hanım öldürüldü.
Bu Melike'nin aşık olduğu kişi kim acaba?
Belki bu işle bir ilgisi olabilir.
Ya şu bulduğumuz diğer ceset olmasın?
Olabilir. Ah, Gamze biz de seni bekliyorduk.
Ne oldu başkomiserim?
Bir şey yok, ilerleyemiyoruz.
Belki bu işinize yarar.
Olay yerindeki ağacın üzerinde bulduğumuz kan Murat'a aitmiş.
Kolay gelsin.
Buyurun başkomiserim.
Bak bakalım bu adamı tanıyor musun?
Yok, hayır.
Murat Kızıl adı.
Vallahi çıkaramadım.
Tamam, sağ ol.
İyi günler. Bu adamı tanıyor musunuz bakalım? Siz tanıyor musunuz bu adamı? Ne yapıyoruz burada? Ne bekliyoruz başkomiserim?
Sabret biraz.
Niye böyle siz böyle bir gizli kapaklı çalışmalar benim arkamdan ya?
Ya sen annenin karnında 9 ay nasıl bekledin merak ediyorum ya.
Bekleyemedim ki.
<laughs> Hiç şaşırmadım.
Sen kimsin ya?
Eski bir dost diyelim.
Nasılsınız başkomiserim?
Sağ ol Rüstem, sen nasılsın?
Vallahi idare ediyoruz başkomiserim.
Rüstem eskiden baktığım bir dosyada zanlıydı. Sonradan suçlu olmadığı anlaşıldı.
Başkomiserim sayesinde.
Ha, öyle desenize ya.
Murat Kızıl tanıyor musun?
Ölmüş mü?
Nereden bildin?
Belliydi.
Anlat bakalım neler biliyorsun.
Murat'ın başını yakan abileri.
Hırsızlık mı?
Hırsızlık, haraç, aklınıza ne geliyorsa. Mahallenin de başına bela oldular.
Ha, anladım şimdi. Onun için kimse bir şey söylemedi sorduğumuzda.
Mahallenin ödü patlar bunlardan. Geçen gün kahvede birbirlerine girdiler.
Sen karışma lan.
Ne demek karışma abi? Büyük iş bu, senin boyunu aşar koçum.
Yine bir dalavere mi çeviriyorsunuz siz? Doğru konuş lan, doğru konuş.
Sonra ortalık kızıştı. Ferruh öldüreceğim seni diye bas bas bağırıyordu. Kubat zor zapt etti.
Ferruh Kızıl, 30 yaşında.
Kardeşler arasında olur böyle şeyler. Sonradan her şey tatlıya bağlandı zaten.
Şu tartıştığınız büyük iş neydi?
Siz nereden biliyorsunuz bütün bunları?
Ulan çakallık yapma da başkomiserin sorusuna cevap ver.
Hurdacıdan malları alıp satacaktık.
Göz göre göre yalan söylüyorsun lan.
Siz bilirsiniz komiserim. İnanmıyorsanız Kubat'a sorun.
Vay kuntis seni ya. Başkomiserim biz bunu çakallıktan içeri alabiliriz değil mi? 2 yıl oradan da yiyebilir yani. Götürelim mi merkeze?
Gerek yok. Kendisi gelip ifade verecektir zaten, değil mi?
Tabii komiserim. Ne demek? Polise yardımcı olmak görevimiz.
Başkomiserim.
Maktul Murat Kızıl'ın evinden alınan ayakkabıyla olay yerindeki ayakkabı parçası eşleşince Ferruh Kızıl sorguya alındı.
İsteyerek olmadı komiserim.
Ulan geri zekalı. Kardeşini öldürdün lan. Nasıl isteyerek olmadı?
Çok içmiştim. Kendimi kaybettim.
İçme birader. İçme sen de ya. Biz de içiyoruz. Gidip kimseyi öldürüyor muyuz?
Öyle bir anda bana diklenince her şey bir anda oldu işte komiserim.
Tiksiniyorum senden.
Akıllı ol bak. Tepemin tasını attırma.
Ne akıl mı alacağım senden? Esnafı haraca bağladınız. Fakir fukarayı sömürdünüz. Bir de akıl mı öğretiyorsun bana?
Abinim lan senin abinim.
Keşke olmasaydı.
Kes lan sesini. Önce fark etmedim. Bayıldı sandım.
Ay geri zekalı ya.
Ne yapacağımı bilemedim. Hemen oraya gömüverdim.
Diğer kardeşin neredeydi?
O yoktu. Ben vardım yalnız.
Yalan söyleme lan.
Yoktu komiserim.
Ya şimdi nerede?
Bilmiyorum.
Kızı kim gömdü?
Ne kızı?
Ulan kız yüzünden çıkmadı mı bu kavga?
Nereden çıkarıyorsunuz komiserim?
Ne bileyim ulan? Sen anlatmıyorsun. Ben de tahmin ediyorum işte.
Kızımız yoktu komiserim. Ne kızı? Ben kimseyi görmedim.
Benim anlayamadığım, madem kardeşini öldürdüğünü itiraf etti, neden gerçeği anlatmıyor?
Bence diğeri de işin içinde. Onu koruyor.
Sence kızı o mu öldürdü?
Belki de. Olamaz mı?